Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'deyiz ve arkadaşlar Truck Simulator Ultimate'de bugün ne yapacağız arkadaşlar? Yeni Volvo tırımızı kullanacağız arkadaşlar. Yeni bir tır aldım. Hemen bir üç yüz altmış kamerasına bir geleyim. Şöyle siz de görün. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir tır arkadaşlar. Böyle modifiyesine falan bayağı bir uğraştım. Tamam, şimdi motorumuzu çalıştıralım. Şöyle oyunun sesi bayağı kısık. Belki gelmiyor da olabilir. Ya da az geliyor da olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi ufak bir dorse aldım. Çünkü e, uzun olduğunda biraz böyle sürtüyorduk falan. Hani böyle daha iyi oldu. Ve reklam izleyeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnterneti kapatmayı unutmuşum. Ondan dolayı hemen bir reklam geldi. Anında durdurduk abi. Yoksa telif yeriz. Malum bu reklamlar falan çıktığında telif yeme sorununuz oluyor. Bundan dolayı falan ben oyunun sesini genelde kısarım. İnternet olmasa bile bazen çevrim dışı internet şey reklamlarda olabiliyor. Yani internet varken yüklüyor onları. İnternet gittiğinde yine kalabiliyor arkadaşlar. Silmiyor sonuçta. Neyse biz şuradan şöyle güzel bir dönüşümüzü yapacağız. Kırmızı ışık var ama bu Volvo'yu kırmızı ışık durdurabilir mi? Durduramaz. Tabi oyunda durduramaz yani. Gerçek hayatta bir geçin bakayım. Var ya, fena kazıklarlar. Yani oyun parası iki yüz elli de gerçekte bu daha pahalı yani. Bu da biraz sorun olur. Aslında biz de ucuz yemiyoruz yani. Biz bir ceza yediğimizde yani en az bir beş yüz kilometre gidebileceğimiz bir mazot parası harcıyoruz. Ama önemli değil. Kazandığımızda da bayağı kazanıyoruz arkadaşlar. Neyse. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Erzurum'dan Erzincan'a gidiyoruz. Bunu da söylemeyi unuttum. Şöyle dağlık yol falan olur diye. Hop, şuradan güzel bir dönüş lan. Abi bu şey biraz sorun değil mi? Ee, Volvo'nun hassasiyeti biraz sorun. Bu hassasiyet biraz arttırılması lazım. Çünkü gördünüz o virajı normalde almamız lazım. Aynen. Geç dönüyor sanki biraz. Bir dış kamera olur belki. Şöyle. üç yüz altmış. E, tren yolunu boş ver. Buradan direkt geçelim. Şöyle. Aman diyeyim abi. Vurmasak daha iyi olur. Böyle. Of. Abi ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi şu an tren çarptı bize. Vallahi arda arda ekran kaydı aldım. Uf uf uf.
Aha. Ters devrildik. Şu an ne oluyor hiç bilmiyorum. Lan. Arkadaşlar oyun G G şu an. Vallahi oradan geçecektim. Biraz geçsem mi geçmesem mi diye bir takıldım. Allah'ımıza kavuşuyorduk arkadaşlar. Vallahi son olaydan yırttık. Ama biraz fazla geriye atmış. Arkadaşlar ben resmi aldım. Evet. Video başlığını da bulduk. Video başlığı ne? Tren çarptı Allah'ımıza kavuştuk. Yok, biraz mantıksız oldu. Ya da ne diyeyim? Yeni tırımızı gören tren vurdu mu deriz. Bir şey deriz işte. Vallahi ben bunu böyle bir ufak bir kare yaparım. Bak. Bak işte görüyor musun? Yok abi ben dümdüz gidiyordum. Bilerek vurdu. Abi bu botlar dönerken biraz sorun dönüyor. Böyle bir arkayı bir atıyorlar böyle. Vallahi bizde de suç aslında. Bunların dibinde gitmememiz lazım. Vallahi ikimizin de suçu var işte, arada bir şeyler var. yüz elli yedi kilometre yolculuk var. Tabii o artıyor, azalıyor falan. Abi bence güncellemelerde bir şu kilometre olayı bir düzeltilse kötü olmaz yani. Gerçekten yani ne olduğunu anlamıyoruz. Bir artıyor, bir azalıyor. Arkadaşlar şu an oyun çıldırdı. Şu an oyun çıldırdı. Ne oluyor şu an? Hey, bekleyelim abi ya. Niye böyle oldu ya? Tamam, kurtardık. Abi bir an bir şeyler oldu. Kayıt kapandı diye yine üzülüyordum. Kayın, kayıt açıldı ama oyun çöktü. Vallahi atacaktı oyundan resmen. Son an bir düzelttik. Kayıt da durdu sanırım. Çünkü saniyeyi saymıyordu. Vallahi kaydettiği, kaydetmiştir belki sesini. Neyse. Kurtardık herhalde, o trene çarptık. Ondan sonra bir oyun bir kafayı bozdu. Yani çünkü normalde de yani böyle kasmıyor yani. Tablette ben bu tablette P U B G falan oynuyorum. G T A Vice City oynuyoruz yani. Onlarda bir şey olmuyorsa bu oyunda hiç olmaması lazım. Bir sorun oldu arkadaşlar. Bir sorun oldu orada. Yoksa normalde yapmıyor yani bu cihaz böyle şeyler. Sağa sola da vuruyoruz. Abi ben şu seferi hızlıca tamamlayacağım ya. Bir dış kameraya bir geçelim. Ben bunun bir e, dış görünüşünü bir alayım. Oyun kasmaya başladı o olaydan sonra. Anlamsız bir şekilde hem de. Valla bir, bir şöyle mi alırız ya? Şöyle bir alalım.
Biraz öne doğru mu olur? Şöyle bir olur. Böyle bir alalım. Biraz abi bu biraz fazla mı yaklaşıyor ya haddine göre? Biraz fazla yaklaşıyor fark ettiyseniz. Şöyle ard arda. Hop! Allah! Allah! Abi bugün ben lanetli günüm demeyeyim. Acaba sormasaydım. Ben sanırım bugün arkadaşlar lanetli günümdeyim. Bugün bir şeyler oluyor. Abi gerçekten bugün ne ya? Bugün aslında dokuz Eylül diyor. Aynen dokuz Eylül'de çekiyorum şu an akşama doğru. Bilmiyorum. Benim bir lanetli günüm sanırım. Arkadaşlar bunu on Eylül'e atarım. Çünkü biliyorsunuz dört gün olayını kaldırdık. Neden kaldırdık? Çünkü okul açılmasına bir hafta kalmadı bile. Hatta on ikisinde açılıyor. Kaç gün kalmış? üç gün sonra açılacak. Arkadaşlar ya abi çok üzülüyorum ya. Ya gerçekten okul açıldığında yedi ay boyunca sorun yani. yedi ay boyunca git gel git gel her gün sabah sekiz buçuk. sekiz buçukta ders çalar. Sen sekizi yirmi beş gece kalkarsın, beş dakika olur okula. Tabi ben benim servis derdim yok Allah'tan. Vallahi daha yüzümüzü yıkamadan koşa koşa okul. Sonra üç buçuk olur gelir. No, daha ne olduğunu anlamazsın yani. Bir de cihazını alın, telefonunu alın eline. Olur saat altı. Sonra bilgisayara başına geçen olur saat on bir. Bilgisayarın başında gerçekten zaman gidiyor. Saat olur on bir. Ondan sonra anan seni döver. Niye bu saate kadar uyumadın diye. Yatarsın zırlaya zırlaya. Ondan sonra sabah gidersin okula. Bir de hocaların ödev verme sorunu var. Bir de onlar bir güzel bir şutlama çeker. Vallahi böyle böyle her gün her gün üç yüz altmış beşin iki yüz günü resmen böyle geçiyor. Psikoloji bozuyor ya. Psikoloji bozukluğu yaratıyor yani. Sevmiyorum ondan dolayı. Ama gitmek zorundayız tabii. Yapacak bir şey yok. Her ne olursa olsun gideceğiz. Neyse. Biraz da dert yakındığımıza göre şimdi bu şeyi geçelim. F-Max mi bu? Aynen. Onun aynadan tanıdım. Yine bir bakalım dedim o şeyden, dikiz aynasından. Abi bu hassasiyet, yani direksiyon hassasiyetinde gerçekten sorun var. Çünkü ben normalde vurmuyorum, bakın. Lan kasma oğlum, kasma. Bak şimdi şöyle şuraya geliyorum, bak direksiyonu çeviriyorum, bayağı geç dönüyor. Bak şöyle. Abi çok geç dönüyor hem de. Çok geç dönüyor. Bak şöyle, şöyle yapıyorum. Çok geç dönüyor. Öbürlerinde böyle değil. Aynen. Bak full çevirdim. Olmuyor, olmuyor.
Allah. Ya bu gizli duvarlardan nefret ediyorum. Bu gizli duvarlardan çok nefret ediyorum hem de. Ne oldu? Ya abi kalırsan sana bir şey demeyeceğim. Oyun. Yani kalırsan burada sana bir şey demeyeceğim. Hemen tamam. Tamam, biraz korkuttum. Tamam, şimdi adam oldu hafiften. Şimdi gidiyoruz. Aman abi aman. Bu da biraz zor çıkıyor. Seferimizi de bitirmişiz ha. Şaka falan. Hem biraz tırımız hızlı. Hem de biraz çenemiz kuvvetli, yani konuşuyoruz. Ondan dolayı bu seferi de bitirmişiz arkadaşlar. Şuradan bir itfaiyeyi sollayalım. iki yüz elli liramızı yiyelim. Ondan sonra da bir şöyle bir dönelim. Tamam. Buradan şöyle yavaş bir şekilde. Tamam, şunun şuna da gelelim. Hem. Acelem var, geç diyelim ya. Gerek yok. Şimdi altı bin yedi yüz otuz beş T L gelirimiz var. Giderimiz sıfır T L. Ceza yedi yüz elli T L. Toplam beş bin dokuz yüz seksen beş T L para kazanmışız. Videoyu burada noktalayalım. Gerek yok ana menüye falan çıkmaya. Yani çünkü video uzun olmasın boş yere. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve diğer Truck Simulator Ultimate videolarını izlemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.